Selamlar herkese. Yetenekler konusunda çok fazla laf ediyorum Valorant'a ve bazı ajanların bufflanması ve nerflenmesini, değiştirilmesini savunuyorum aslında. Ben ne yaptım ki bu video içerisinde? Kendime göre bir patch notları hazırladım ve ben eğer Riot'un başında olmuş olsaydım ya da Valorant'ın başında olmuş olsaydım ajan dengelemelerini nasıl yapardım, nasıl getirdim ve hangi ajanlara ne tip bir buff ya da nerf getirdim bu video içerisinde sizlere aktaracağım. Şimdi bu tip bufflar veya nerfler Valorant'a gelecektir, gelmelidir. Eğer büyük bir şekilde gelecekse bu arada LoL'de olduğu gibi sezon sonrası dönem, yani böyle üç beş aylığına arafta kaldığımız bir zaman dilimi var. LoL'de böyle oluyordu. Bu süre zarfı Valorant'ta da var. Yani Champions'tan sonraki yeni sezona kadarki zaman dilimi içerisinde yaklaşık hani bu sene örnek vermek gerekirse Ekim'in başından Ocağın sonuna kadar dört aylık gibi bir süre var. Bu dört aylık zaman dilimi içerisinde bunları denemenin en olanak noktası. Çünkü sezon falan filan da bitiyor. Hani buradaki dereceli oynanabilir ama deneme olduğunu söyleyeyim sonraki sezon içerisinde. LoL'den ne demek istediğimi illaki oynayanlar anlamıştır. Şimdi benim patch notlarım nasıl bu video içerisinde? Killjoy'a, Cypher'a, Deadlock'a, Chamber'a, Jett'e, Clove'a, Harbor'a ve Waylay'e, en sonunda Sova'ya da değişikliklerimiz var. Ben bunları aktaracağım. Yani benim dediğim gibi başında olsam ne yapardım diye. Hemen başlayalım. Aynı zamanda bu tipte videonun devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Videoyu da beğeni atarsanız da beni daha fazla kişiye önermiş olursunuz. Killjoy'dan başlayalım aynı zamanda. Şimdi Killjoy için kullanılan alarm botu ya da turret'in alanı normalden yüzde otuz daha arttırılıyor. Yani daha uzun bir mesafesi olacak Killjoy'un. Killjoy'un turret'inin ve ultisinin silahlar dışında yeteneklerden alınan hasarı eğer turret'in canı yüz elli ise, yine örnek vermek gerekiyor burada. Tejo'nun roketleri de bunlara yüz elli vuracaksa canı yüz elli bir olacak şekilde ayarlanır. Yani Tejo'nun E'si, Phoenix'in E'si gibi yetenekler turret'i bulursa ve tam hasar verirse turret'in canı yüz elli bir olacak ve turret'in canını birde bırakacak, öldürmeyecek bu arada. Biraz burada Killjoy'u hayatta bırakmak bakımından bir güncellememiz var aslında ve bu sadece yetenekler bakımından işleyecek. Normal silahlarda can yine yüz elli ise yüz elli olarak kalacak ve dört ya da üç vuruşta yine turret'i ya da alarm botu yok edecek. Bu şekilde güncellememiz var. Normal Killjoy yetenekleri yok edilebilir ama silahlarla öldürülebilir şeklinde güncellemek istedim burada. Yeteneklerle biraz daha onun yeteneklerini öldürmek zor olacak, olsa bile bir canda bırakacak. Bunu da söyleyeyim. Şimdi Killjoy'a yaptığım güncellemede bu şekilde aslında. Geri kalan her şey aynı bence Killjoy'un gözünde. Şimdi Cypher'a geçelim. Cypher'da önemli şeylerimiz var burada. Cypher'da yine aynı duracak ama traplerinden Jett, Neon gibi hızlı dash atabilen ajanlar geçtiği zaman trap'i kırabilecek ama trap tamamen kırılmayacak. iki saniye sonra yeniden aktive olacak. Cypher isterse iki öldürmeyle traplerini yeniden yenileyebilecek ve E yeteneği, yani kamera yeteneğiyle trap yeteneği yer değişecek ve trap yeteneğinin kredisi üç yüz kredi olacak. Yani burada E'si ile kamerasıyla trap'i değiştiriyoruz. Sanki Cypher biraz daha alan kontrolünde odak yapıyoruz ve kamerasını düzgün bir şekilde kullanmasını sağlıyoruz. Bir nevi burada nerf varken de buff da var Cypher'a, bence gerekli bir şey. Ultisi falan filan, cage'i falan filan Yine birebir aynı kalacak. Deadlock'a gelelim aynı zamanda. Bakın Deadlock'ta bazı şeylerin değişmesi gerekiyor. İki trap var değil mi? Bunlardan bir tanesini normal bir trap olarak kullanabilecek. Yani ses sensörü değil de Cypher'ın trap'i şeklinde kullanabilecek. Ama Deadlock'un bu normal trap'ine yakalanan düşman olursa ses sensöründeki stun'ın yarısını içecek o düşman. Yani yarı yarıya stun yiyecek. Üstüne üstünde Deadlock iki trap'inden bir tanesini hangisini ses sensörü seçecek ya da hangisini normal şekilde ayarlayabilecek ve isterse ikisini de ses sensörü olarak kullanabilecek. Yani burada info veriyor. Düşmanlar da yakalanırsa eğer info verdiği haliyle stun bakımından stun'ı yarı yarıya düşürecek. Sadece info vermekte kalacak burada. Yine bir tane ses sensörü kalacak ama Deadlock'ta yine istediği gibi ses sensörünü ikisini de kullanabilecek ya da bir ses sensörü ya da bir normal trap şeklinde kullanabilecek. Deadlock'a yaptığım güncellemede bu şekilde aslında odak noktasını biraz daha böyle oynanmayan Killjoy, Cypher, işte Deadlock gibi ajanlar olduğundan anlayabilirsiniz. Yani kendi oynadığım ajanlara kıyak geçmedim burada. Biraz üst kademeden bakıp ben oyunu iyileştirmek için ne yapabilirim diye düşündüğüm zaman ortaya çıkan şeyler de bu ajanlarda oynanmıyor aynı zamanda. Yani alana girmek falan filan kolay aslında ama bu tip ajanlar için bayağı zor oluyor Teo'nun özellikle varlığından sonra. Şimdi Chamber'a gelelim. Bence Chamber'daki bu buff tipi şeyi bayağı beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Şimdi Q'daki Şerif'in sekmesi sol tık için kaldırılıyor ve eskisi gibi olacak. Sağ tıkta yine aynı duracak ama trap menzilde yine yüzde otuz artırılacak. T P'sinin alanı biraz daha genişleyecek ve Chamber eğer satın alırsa iki defa T P'sini küçük bir alanda eskiden olduğu gibi kullanabilecek. T P'si yok eridiği zaman da aynı zamanda kırk beş saniye sonra yeniden geri gelebilecek. Ultisinin şu an ben güzel olduğunu düşünüyorum. Şu anda aynı kalacak ama bacağı yüz kırk vuracak. Bakın Outlaw iki bin dört yüz krediye alabileceğiniz bir silah. Chamber'ın ultisi sekiz krediye böyle kullanılabilecek bir silah. Outlaw kadar bile vurmuyor. Chamber'ın ultisi bacağı. Chamber'ın ultisinin daha önemli olması gerekiyor burada ve Chamber'ın ultisi bacağı artık yüz kırk vuracak. Bu şekilde aslında bir güncellememiz de var. Diğer her şeyde söylemediğim aynı kalıyor burada. Ve Chamber'ın rolü de değiştirecek, aynı zamanda Duelist'e geçecek. Jett'e gelelim burada. Bence bunu beğenirsiniz diye düşünüyorum yine. Jett Dash'inin süresi ilk nerflenmiş haliyle birebir aynı olacak ve aktivitesi ya da basması aynı olacak. Yani tamam, Jett'in Dash'ini kullanmak için bir aktive olma süresi falan filan olacak ama bu ilk nerflenmiş haliyle birebir aynı olacak. Yine bir dengeleme yapmış oldum burada. Updraft'te bir şu an için, o da ikiye çıkartılacak. Yine satın alabiliyorsunuz bunu. C yeteneğinin smoke'u aktif olma süresi iki buçuk saniye diye hatırlıyorum. bir saniye iki saniyede artacak. Eski haline geri getirecek ve ultisinin yükü yediye düşürülecek. Jett bıçaklarından birisi bacağa denk gelirse de bu arada tek yükte kırk beş vuracak ama öldürmeyecek. Dash attığınız zaman da slow etkilerindeyken dash attığındaki yavaşlama efekti uygulanmayacak. Yine böyle bir güncelleme getirdim Jett'e. Bunu beğeneceğinizi düşünüyorum açıkçası söylemek gerekirse. Hani nerf var. Eski haline getirmedim dash'i. Ultiyi falan filan da sattıkta falan filan aynı haline getirmedim ama biraz daha böyle iyi oynadığınız zaman aktif olacak yetenekler bunlar. Hani eskisi gibi yapmaya çalıştım. Böyle sevdiğim tipte Valorant yapmaya çalıştım bir nevi burada. Clove'a da gelelim aynı zamanda.
Şimdi Clove'un C'si eski haline geri gelecek can kazanma bakımından, süresi bakımından ama hızlanmasının süresi yarı yarıya azalacak. Q'sunun atıldığı zaman da bu arada verdiği çürüme efekti düşmanın canını yarıya indirecek ama on saniye boyunca üzerinde aktif olacak. Bakın Q'su on cana indirmiyor. Süresini böyle biraz daha uzatıyoruz ama yarı canda bırakıyor. Bir nevi burada dengeleme yapmaya çalıştık. Süresi uzun olacak yani. Clove'a gelen güncellemem de bu şekilde aslında. Ultisi falan filan birebir aynı kalıyor. Smoke falan filan birebir aynı kalıyor. Şimdi Riot'un bile dengelemeye korktuğu Harbor. Harbor'un ultisi dostlara stun atmayacak. Harbor'un perdesinden ya da duvarından çıkarken dostlara yavaşlatma efekti uygulanmayacak. Harbor konsolunu açarak iki tane olan duvarını haritada Teo'nun ultisi gibi istediği yere gönderebilecek, istediği şekildeki açıyla ve diğer yetenekleri Harbor'un aynı kalacak. Zor muymuş? beş dakikada düşündüm bunu. Ha, illa sıkıntılar vardır. İlla çok güçlü ajanlar vardır. Bunu deneyerek çözeceksin. Neon'da olduğu gibi. Sezon bitecek. Yama getireceksin. Büyük bir güncelleme. Burada değişimde oynayacak insanlar göreceksin ve hangisi güçlü, hangisi dengelemeye tabi, hangisi biraz daha buff getirilecek, bunu oyuncular oynadıktan sonra göreceksin. Kendin on on beş kişilik ekiplerle özel arenalarda oynadığı zaman oyunu olmuyor işte. Oyuncuların oynaması gerekiyor. Oyuncular oynadığı zaman her şey çözülecek. Bitti. LoL'de bunun aynısını görüyoruz. Siz LoL'den çıkan ekipsiniz ve bunu böyle yapmıyorsunuz. Çok korkuyorsunuz. Oyunun dengesi bozulacak diye. Zaten oyunun bir dengesi şu an için yok. Evet, devam ediyoruz. Bitmedi hala. Waylay'e gelelim burada. Waylay'in C'sini elinize alıp istediğiniz zaman kullanabileceksiniz. Yani C'ye bastığınız zaman cross'unuzun neredeyse oraya doğru gidiyordu ya, artık öyle bir şey yok. Elinize normal bir yetenek şeklinde alabiliyorsunuz. Yine diğer her şey aynı. Ultisini tamamen değiştiriyorum bu arada. Yakın mesafeden yüz vuran bir kılıca dönüşüyor kendisi ve üç yükü var. Bir öldürmede üç yükünden birisi yenileniyor. Kafa vuruşları yüz elli vuruyor. Uzak mesafeden vuruşlarla otuz hasar veriyor ama gittikçe hasarı azalıyor bu kılıçların. E yeteneğinin süresi de biraz daha uzayacak bu arada. Biraz daha aktif olması gerekiyor bence E yeteneğinin ve Q'daki dash'ini istediği zaman istediği sırayla atabilecek. Yani ilk dash'ini düz atabilir, ikinci dash'ini yüksek atabilir. Bu şekilde yapabilecek yani. Yine karar Waylay'de kalmış durumda. Ve en son Sova'ya gelelim burada. Bence Sova da biraz daha dengelenmesi gerekiyor. Sova'nın E'si ve ultisi aynı kalıyor. Onda bir değişim yok ama Sova'nın şok dartları eğer aynı anda iki isabet halinde bir şekilde denk gelirse düşmanı tekleyecek. Eski haline biraz daha geri geliyor. Hani şu anda öyle ama hani biraz daha böyle hitbox falan filan var, o kaldırılıyor. C'sinin süresi uzayacak ama uzadığı her süre bakımından canını kaybedecek. Yani diyelim ki drone'un canı yüz elli, hani yüz falan filan şu an yüz elli. Drone'un aktif kalma süresi on saniye olsun. beş saniye yüz elli canlı olacak ama diğer beş saniye içerisinde, yani son beş saniye içerisinde canı hızlı bir şekilde ikişer ikişer azalacak. Yani yüz elliden düşecek yüz otuza, yüz yirmiye ve öldürülmesi daha kolay olacak. Bu şu anki süre bakımından geçerli bu arada.
Yani eğer canı yüz ise beş saniye sonrasında yavaş yavaş düşecek ve öldürülmesi daha kolay olacak. Evet. Benim gördüğüm bu şekilde aslında. Ben olsam bunları yapardım. Hani daha illaki vardır. İllaki yanlış yaptım. İllaki çok buffladığım ya da nerflediğim ajanlar vardır. Ama ben Riot'un başında olmuş olsam Valorant ekibinde bunları yapardım acilen. Belki şu an, belki işte Ekim'den sonra falan filan yapabilirdim bunu. Biraz da böyle Fade gibi, Skye gibi, Breach gibi ajanları da incelemek gerekiyor. Nerf ya da buff konusunda. Şu an oynanıyorlar ama onları da bir incelemek gerekiyor. Eğer serinin devamını istiyorsanız da bu arada yorumlar kısmında bunu mutlaka belirtin. Ben de ona göre bir geri dönüş alırsam da serinin devamını, ikinci videosunu çekerim. Evet, bu da videonun sonuydu. Yorumlarınızı merak ediyorum bu seriyle alakalı. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.